Anlatılacak hiçbir şey yok. Ben başından sonuna kadar yaşıyorum onları. Çok mutluyum, hep mutlu olun. Tabii ki evet.
Harikasınız. Teşekkür ederim.
Sonsuz mutluluklar diliyorum. İnanılmaz yakıştılar birbirlerine. Her şey gönüllerince olsun. Evet.
Teşekkürler. Faik Beyciğim.
Efendim ilk önce eşim İngilizce konuşuyor, ben Türkçe'ye çevireyim onu.
Peki efendim.
Evet, ben bugün çok heyecanlıyım. Zaten sabahlara kadar uyumadım. Ölüyorum dedim yani.
Biraz da bu tarih senin için öne alındı.
Evet, değil mi?
Söyle.
Bu tarih gerçekten benim için alındı. Doğru.
He.
Ee, Prag'a gidiyorlardı. Ben de e, programım vardı. Tamamen iptal ettim.
Ne dilediysen ne yaptıysan.
Evet, evet. Ama ne kadar üzülmüştüm. O Prag'a gidemiyorum. Yurt dışında oluyor diye öldüm, geberdim. En sonunda dualar ediyordum ya Rabbi. İnşallah vize alamazlar da burada olur.
Ve alamadım. Sağ ol Safiye abla.
Ve alamadılar. <laughs> Ve en sonunda yavrum benim.
Sağ ol, gidemedik zaten.
Ben çok mutluyum. O benim her şeyim, dünyam. Ee, öyle güzel bir mutluluk e, başardılar, yakaladılar ki birbirlerine çok aşıklar, severek. Sonsuza dek evet, evet, evet diyorum. Tabii ki.